Merhabalar, Trabzon Şangün Orman Ürünleri, Recep Dayı ben. 97 yılından beri mobilya malzemeleri sektöründe ürün toptancılığı yapmaktayız. Ürünlerimizin en başında gelenlerden bir tanesi de BAKIŞ markasıdır. BAKIŞ Doru, BAKIŞ PVC bir ziyarette bulunduk. Bizim eski bir firmamız. Birlikte adım attık diyebiliriz piyasaya. Çok ürünlerini sattık, çok memnun kaldık. Tekrar 4-5 yıl sonra ziyaret nasip oldu. Bu ziyaretin neticesinde gördük ki BAKIŞ eski gücünden daha çok güç kazanmış ve yeni ürün yelpazesiyle beraber piyasalara hakim olmak için mücadele etmek için uğraşıyor. İnşallah bu milli servetin, bu milli değerin ülkemize, toplumumuza ve müşterilerimize ve bizlere hayırlı olur. İnşallah bereketli işler, bol kazançlar elde ederiz. Bakış'a ayrıca teşekkür ediyorum. Daima BAKIŞ.